Arkadaşlar merhaba. Cezaevinin izinleri hakkında uzatıldı mı uzatılmadı mı onu öğreneceğiz şimdi. Uzatıldı bugün itibariyle. Ceza Tevkif Evlerinin sitesine giriyoruz. Neyse, Adalet Bakanlığı'nın sitesine. Direkt karşımıza çıkıyor zaten. yedi bin iki yüz kırk iki sayılı kanun kapsamında bazı hükümler için uygulanan Covid on dokuz izni ile ilgili duyurulu. Bakın burada ne yazıyor. Pandemi, Covid on dokuz pandemisine ilişkin salgın riskinin ortadan kalkmamış olma, olması nedeniyle hükümlülere verilen Covid on dokuz sürelerinin iki ay süreyle uzatılmasına dair önerge doğrultusunda açık ceza infaz kurumlarında bulunan veya açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan hükümlüler ile denetim serbestlik tedbiri uygulanmak suretiyle cezalarının infazına karar verilen yükümlüler hakkında izin sürelerinin otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir tarihi, tarihinden itibaren iki ay süreyle uzatılmasına karar verilmiştir. Yani arkadaşlar iki ay süreyle uzatıldı tekrar izinler. Hayırlı olsun şimdiden.